Arkadaşlar herkese selam. Şimdi bu çarımızda yaklaşık bir 180 adet kor var. Hani bunlar normal kor olduğu için öyle diyorum. Yani iki kat sayılır, yontulmuş falan da çıkıyor içinde. Diğer çarımızda da aynı şekilde 180'e yakın bir kor var. Toplam 350-360 bandında bir açım yapacağız. Ve onları basacağız. Ama her şeyden önce şu kastığımız okeyleri açmak istiyorum. Bunlardan gelen korlar ve yüzüğümün bir günü kaldı. Benim işime yarayacak. Güzel bir soylu aldık. Harika. Değerlimiz var. Bir soylu daha aldık. Çok güzel. Kuşak var. Harika. Yüzük çıkardık bir tane. Gayet okey diyebiliriz buna. Kalanları da diğer çarımda açayım. Onları size gösteremeyeceğim maalesef. Ekran veremiyorum. Ben çıkanları size söyleyeceğim. Umarım buna da kor çıkar. Kitap. Hiçbir şey çıkmadı. Altınları açıyorum. Destansı bir kor çıktı. Bunu buna geçtiğimizde açarız. Ve zen fasulye çıktı. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar ufaktan şöyle kor açımlarına başlayalım. Şunu da alayım şöyle. Şunu giyeyim. Bakalım. Bayağı güzel simya istiyorum ya. Yakut'un hiç altyapısı yok. Şöyle ufaktan şunu açarak başlayayım. Bakalım Yakut fullenecek mi? Yakut hiç çıkmadı bu arada. Neredeyse iki tane çıktı o kadar açmamıza rağmen. Ben fullenmesini falan bekliyordum. Berbat bir açım oluyor bu arada. Biraz yakut verir misin artık? Yani bayağı beklediğimden kötü çıktı. Bir şeyler düştü. Elmas düşmüş arkadaşlar. Elmasları ufaktan basmaya başlayalım. Şöyle biraz açalım. Basalım şunları. Yer açılsın. Tamam. Devam edelim. 6 kor kaldı zaten. Bunları da açtık. Şimdi bakalım neler çıkmış. Bu kadar yakut var. Yakut çok kötü çıktı. Yeşim keza biraz daha iyi. Safir de öyle. Grena da öyle. Onyx daha iyi. Yani en iyisi elmas çıkmış tabi. Bu soylu korları açalım arkadaşlar. Normalleri. Yontulmuş yakut gayet okey. İşlenmemiş onyx, yontulmuş yeşim. Yontulmuşların hepsini okeyim bu arada, hiç fark etmez. Tabi yakut olursa daha iyi olur.
Vermedi ya başka. İşlenmemiş veriyor hep. Bir tane yakut verdi. 3 tane de normal vermiş. Soyluları açalım. Yontulmuş yeşim. Ender elmas. Yontulmuş elmas. İşlenmemiş onyx. Şimdi arkadaşlar geldik buna. Tıklıyorum. Yontulmuş elmas verdi. Çok kötü verdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları basmaya geçelim. Ben Ender'de gelirim. Geldik arkadaşlar şimdi yontulmuşlara. Şöyle gördüğünüz gibi elmastan biraz çıktı. Yakut berbat. Yeşimimizden var. Böyle görüyorsunuz. Elmastan başlamak istiyorum. Güzel. Harika. Böyle giderse çok iyi. Tertemiz geçiriyor bu arada. Şom ağzımı açtım, evet. <laughs> Dememle birlikte yakması peki peş peşe. Bunu da ver. Güzel. Peş peşe yaktığı için şöyle bir şey yapalım. Ya yakut, ben 2 tane yakut istiyordum her çarımdan. Ki bunda kesinlikle 2 tane yakut alamam. Maalesef diğerlerinden kapatmak zorundayım yakutun parasını. Bu arkadaşlar benim 6 günlük farmım. 2 hesapla yapıyorum. Hani 5 bir çarda var, 5 bir çarda var kor hesabı. Günde ortalama 2 çardan 50 kor geliyor. Çarlara bölünüyor bu. 151'inde 151'inde oldu. Pelerin masrafı yaklaşık bir 3,5 won kadar, belki 4 wondur. Hani kendi kastıklarım da oldu, onu sayıyorum. Şey var bir de eldiven masrafı var. Bir de kule arkadaşlar, bildiğiniz savaş yeri. Sura'yı koyuyorum oraya, anca öyle kasabiliyorum. Yoksa gelip çöküyorlar. Onyx berbat çıktı. Şimdi yakut atalım. Güzel. Hadi geç bir tane daha. Güzel. Ufaktan başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Elmastan en kötü 2 tane istiyorum. Güzel. Güzel. Bir kapat aç yapacağım. Güzel. 3 tane elmas aldık. Şöyle yapalım. Tak vuralım. Yaktı. Güzel. Yaktı. Ver bunu da oğlum. Vermedi. Yakan panel geldi ya. Bayağı yaktı. Şöyle güzel. Not bad diyelim. Bunu almak istiyorum. Tek olduğu için. Alamadım. Şimdi geldik zurnaya.
Vurdum. Sabaha bırakırım ya. Harbiden sabaha bırakırım yani. Diğer çara geçelim. Geldik bu çarımıza arkadaşlar. Korumuzu koyduk şöyle. Ufaktan Yakut'un bunda altyapısı var. Bunda acısını çıkarmam lazım onun. En az 2-3 tane çıkarmam lazım. Şöyle ufaktan açmaya başlayalım. Bakalım ne kadar. Sadece Yakut'u görmek istiyorum ya. Fulle kardeşim Yakut'u. Şöyle yapalım da düşerse görelim. Ya diğerine keza daha iyi çıkıyor ama Safir fullenmiş. Şaştık mı şaşırmadık tabii ki. Şöyle alalım. Şöyle biraz vuralım. Şöyle toplayalım ufaktan. Yerde kalmadı sanırım. Devam edelim. Fullenirse düşsün yere. Fullenmedi. Bakalım Yakut'umuza. Güzel. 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 Gayet iyi. Bu diğerinden daha iyi çıktı ya. Şöyle bakalım kaç tane yakut çıkacak. Şunu görmek istiyorum şöyle. Safir, yakut, grena. Bir tane bile çıkmayacak. Çoğu zaten safir çıktı, işlenmemiş. Neyse, diyecek hiçbir şeyim yok abi. Şaka gibi. Kaldı mı yerde? Kalmadı. Bunu açalım abi. Buna sadece burada bakacağım. Bakmayacağım alttan. Hatta şöyle gelelim. Vurdum abi. Bundan başlayalım. <laughs> Evet. Efsane bir Onyx çıkmış. Hiç kötü değil bu arada. Yani gayet iyi. Yakut da çıkabilirdi. Ama olsun. Hiç fena değil. Basmaya başlayalım ufaktan. Şöyle Onyx'ten başlayalım madem Onyx çıktı. Gayet iyi gidiyoruz. Dememle birlikte. Şöyle grenaları vuralım.
Dediğim gibi bu çarda öbürünün acısını çıkarmam gerekiyor. Hedef koydum, en kötü bir 20 won para çıkmasını istiyorum. Çünkü 6 günlük farm, hani dile kolay ki bunun şeyleri de var. Verdiğim para da var pelerin carçurta. Boşa olmamalı. Saatlerce emeği var bir de. Bir çar mesela gidiyorsun kuleye sıra falan bekliyorsun. Ortalama 10 çarı yapmak 2-2,5 saat falan sürüyor. Belki 3 saati buluyor. Safir berbat geçti abi. Geçmese de olurmuş. Hala devam ediyor yapmaya. Şöyle bir tekrar panel kapatıp açacağım. Gelelim Yeşim'e. Umarım Yeşim iyi geçer. Gayet iyi geçiyor şu an, evet. Şaka gibi. Sesi duyuyor musunuz dışarıda bilmiyorum ama adamın biri odunla kavga ediyor. Hala kesemedi bir odunu. Elmas gayet güzel geçiyor. Yani bir geçip bir yakmasına ben okuyayım. Ama iki yakıp bir geçerse olmaz. Tamam, gayet iyi. Geldik zurnaya. Güzel. Şöyle küçük küçük yapalım. Güzel. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Dediğim anda direkt başladı yakmaya ya. Ben ağzımı açmıyorum abi. Gayet iyi. Hatta Yakut hepsinden daha çok çıkmış diyebiliriz Safir'den başka. Şöyle gelelim. 10x'ten başlayalım. Güzel. Ver bir tane daha. Çok iyisin. İki tane 10x çıkartabiliriz. Güzel. Bir tane Granite çıkartabiliriz. Artık yakmasan mı hani? Para ihtiyacım var ya.
Şu simyacıda bir şeye basınca benim içim kasvet kaplıyor. Böyle. Sebepsiz öfkeleniyorum. Şuna bakar mısın abi? Bu nedir ya? Hiç geçirme kardeş, gerek yok. Ha? Bıyığını senin. Şimdi bıyığına bak, şunun tipine bak Allah aşkına. Şöyle elmastan devam edelim. Artık geçirir misin? Senin ananı... Senin Allah belanı versin. Sana hiçbir şey demiyorum. Bıyığını siktiğim. Geldik Yakut'a. Güzel. İki tane geçebilir. Ya içimde his kalmadı ya. Vallahi o kadar tilt oldum ki. Binek üstünde basacağım. Şu an his geldi. Lan sen... Lan oğlum çık. Heh. Bir tane yaktık. Bir tane geçirdik. Güzel. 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 Ver işte paşam ya. Güzel. Elması vermez. Allah Allah. Güzel. Hadi lan. Ananı senin ya. Ver bir tane daha versene ya, kurtarayım paramı. Neyse ufak bir hesap yapalım. Arkadaşlar şöyle bir fiyat araştırması yaptım. Toplam 25 won 75 M var. Yani bunların hepsinin toplamı. Bunun hadi 4 won'u şey diyelim. Hatta 5 won'u. Ki 5 won gitmemiştir ya. 15'er günlük eldivenler falan var. 4 won diyelim. Pelerinlerle birlikte. Kalıyor para 22 won 70, 21 won 75 M. Hadi 22 won diyelim buna. Değer mi sizce 6 günlük farma 10 çarla? Bilemedim ben. Yani belki de benim çok şanssızlığımdan dolayı bu kadar kötü oldu. Bilmiyorum. Şöyle birkaç gün ara vermek istiyorum kor kasmaya. Gerçekten artık Şeytan Kulesi'nden midem bulandı. Görmek istemiyorum. Gidip 1-2 vs atacağım Suram'la. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Pazarımızı da şöyle kurduk arkadaşlar. Fiyatlarını göstereyim.
Şöyle büyülü saldırı değerli 15 kılıç 15 çiftel bir zırhım var. 17 won'a attım ki bayağı uygun attığımı düşünüyorum. Çünkü 35 büyülü saldırı değeri var. Buna kaç 6-7 atıldı veya ne oldu bilmiyorum. Ben de satın almıştım. Sonra değişikliğe gittim bu build'imde. Şöyle bir item var arkadaşlar. Bu full 15 çok güzel duruyor. Çok da güzel gözüküyor göze. Oranları harika. 14 won'a koydum. Şöyle bir idarelik zırh var. İşte pençesi var, büyüsü var, çanı var, büyü hızı var. 3 won'a koydum. Bunda yansıtması var. Şöyle güzel bir satış yapacağıma inanıyorum. Pazarı koydum şöyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.